Bugün Türkçe dersimizde tekil ve çoğul isimlerle ilgili çalışmalar yapacağız. Tekil ve çoğul isimler konusunu sizlerle daha önce yapmıştık. Önce tekil isimler neydi hatırlayalım. Sayıca tek bir varlığı karşılayan isimlere denirdi. Yani araba, tavşan, portakal, kalem gibi kelimeler tekil isimleri örnek olarak söyleyebiliriz. Çünkü hepsi tek bir varlığı ifade ediyor. Bir de çoğul isimler vardı. Sayıca birden fazla varlığı karşılayan isimlere denirdi. Hatırlayalım, isimlere ler ve lar ekleri getirdiğimizde çoğul isim oluyordu. Yani evler, elmalar, sayılar, kediler gibi isimlere ler, lar ekleri getirdiğimizde o isimleri biz çoğul isimlere dönüştürmüş oluyorduk. Çoğul isimler sayıca birden fazla varlığı ifade ediyordu. Şimdi bununla ilgili alıştırmalar yapalım. Size göstereceğim kelimelerin, isimlerin tekil mi, çoğul mu olduklarını söylemenizi istiyorum. Daha sonra da beraber kontrol edeceğiz. Doğru verdiğiniz her cevap için kendinize 4 puan vermenizi istiyorum. Etkinliğimizi tamamladığımızda 4'er ritmik sayma yaparak puanlamamızı hesaplayalım. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru kelimemiz balık. Balık kelimesi tekil isim mi, çoğul isim mi? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Tekil isim. Balık bir tane varlığı ifade ediyor. İkinci sorumuz kitaplar kelimesi tekil isim mi, çoğul isim mi? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. Üçüncü sorumuz güneş. Güneş kelimesi tekil isim mi, çoğul isim midir? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Tekil isim. Dördüncü sorumuz Yunuslar ismi tekil isim mi, çoğul isim mi? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. Beşinci sorumuz insanlar. İnsanlar kelimesinin hangi tür isim olduğunu söyleyelim.
Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. Altıncı sorumuz sıra. Sıra kelimesinin hangi tür isim olduğunu söyleyelim. Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Tekil isim. Yedinci sorumuz kediler. Kediler kelimesi tekil mi, çoğul mu? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. Sekizinci sorumuz bardaklar. Bardaklar kelimesi tekil isim mi, çoğul isim mi? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. Dokuzuncu sorumuz kukla. Kukla kelimesinin türünü söyleyelim. Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Tekil isim. 10. sorumuz oyunlar. Oyunlar kelimesi tekil mi, çoğul mu? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. 11. sorumuz yol. Yol kelimesi tekil mi, çoğul mu? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Tekil isim. Yol tekil isimdir. 12. sorumuz dağlar. Dağlar kelimesi tekil mi, çoğul mu? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. 13. sorumuz gemiler. Gemiler kelimesi tekil mi, çoğul mu? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. 14. sorumuz feribot. Feribot kelimesi tekil mi, çoğul mu? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Tekil isim. Ve 15. sorumuz tilkiler. Tilkiler kelimesi tekil mi, çoğul mu?
Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Çoğul isim. Evet, bugünkü Türkçe dersimizdeki tekil ve çoğul isimlerle ilgili çalışmamız bu kadar. Şimdi dörder ritmik sayma yaparak puanımızı hesaplayalım. Daha sonra sıradaki matematik dersimiz için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün matematik dersimizde toplama ve çıkarma işlemleri ile ilgili problem kurma çalışmaları yapacağız sizlerle. Önce yapacağımız çalışmaları hatırlayalım. Problem kurma basamakları. Biz sizlerle daha önce problem çözme basamaklarını konuşmuştuk. Bu sefer de problem kurma basamaklarını konuşalım. Birinci basamağımız problem ile verilenleri inceleme. Evet, verilenler bu sefer bize başta verilecek olacak ve biz o verilenlerden bir problem oluşturacağız. Önce verilenleri inceliyoruz. Daha sonra problemdeki hikayemize karar veriyoruz. Yani verilenlere uygun bir hikaye tasarlamamız gerekiyor zihnimizde. Ve üçüncü aşama olarak da tüm verilenleri kullanarak yapılacak işlemlere karar veriyoruz. Yani problemimiz toplama işlemi problemi mi, çıkarma işlemi problemi mi olacak ya da hem toplama hem çıkarma mı kullanacaksınız? Karar vermeniz gerekiyor. Ve dördüncü aşamada da problemin çözülmesi ve kontrol edilmesi. Problem kurma basamaklarımız bu şekilde. Şimdi bir tane örneği beraber inceleyelim. Verilenler: hikaye kitabı 18, masal kitabı 39. Verilenler bu şekildeymiş. Şimdi buna uygun bir problem kuralım. Verilenleri inceledik. Şimdi bir hikaye oluşturuyorum. Benim oluşturduğum problem bu şekilde. Hasan kitaplığını düzenliyordu. Kitaplığında 18 tane hikaye kitabı ve 39 tane masal kitabı olduğunu saydı. Hasan'ın kitaplığında toplam kaç tane kitap vardır? Ben problemimi bu şekilde kurdum. Dikkat ederseniz hikaye kitabı 18 verileni kullandım ve ikinci verilen masal kitabı 39. Onu da kullandım problemimde. Diğer geri kalan kısmını ben hikaye olarak oluşturdum. Problemi oluşturduğuma göre şimdi neyi bulmalıyım? Çünkü verilenleri biz daha önce sorunun başında incelemiştik. Biz bu problemde neyi bulmamız gerekiyor? Önce toplam kitap sayısını.
Daha sonra da yapacağımız işlemlere karar vermem gerek. Burada hangi işlemleri yapmam gerekiyor benim? Toplama işlemi yapmam gerek. O zaman problemin çözümüne geçelim. 39 tane masal kitabı, 18 tane hikaye kitapları. 39 ile 18'i topladığımda 57 toplam kitap sayısı. Problemimi verilenlere uygun olarak tasarladım, bir hikaye oluşturdum ve yazdım. Daha sonra da neyi bulmalıyım sorusunu cevaplayarak yapacağım işlemi de karar vererek problemimi çözdüm. Problem kurma etkinliğimiz bu şekilde. Şimdi matematik defterlerimizi hazırlayalım. Problem kuralım, çözelim diye kırmızı kalemle bir başlık yazalım. Matematik defterlerimizde kırmızı kalemle problem kuralım, çözelim. Başlığınızı yazdıysanız birinci problemden başlayalım. Verilenlerimiz papatya sayısı 26, gül sayısı 24. Verilenler bu şekildeymiş. Şimdi siz bu verilenlere uygun olarak bir hikaye oluşturup defterinize bir problem yazmanızı istiyorum. Problemi yazdıktan sonra neyi bulmalısınız? Onu cevaplandırıp yapacağınız işlemlere karar verip ve problemi çözümüne geçmenizi istiyorum. Şimdi videoyu durduralım. Verilenlere uygun olarak problemimizi tasarlayıp çözelim. Bitirdiğinizde devam edelim. Birinci problemimizi kurup çözdüyseniz ikinci sorumuza geçelim. İkinci problemimizin verilenleri: Sinem'in parası 36 lira, Ahmet'in parası 36 lira. Bu verilenlere uygun olarak bir problem tasarlıyoruz. Daha sonra neyi bulmalıyım? Karar verip, yapacağımız işleme de karar verip problemimizi çözmeye başlıyoruz. Şimdi videoyu durduralım. Verilenlere uygun bir şekilde problemimizi tasarlayıp çözelim. Bitirdiğinizde devam edelim. İkinci problemimizi kurup çözdüyseniz üçüncü sorumuza geçelim. Verilenler 21 koyun, 14 keçi, 36 tavuk. Şimdi bu verilenlere uygun olarak bir problem tasarlayalım. Kurduğumuz problemi de neyi bulmamız gerekiyor ve hangi işlemi yapacağımıza karar verelim. Daha sonra da problemimizi çözelim.
Şimdi videoyu durdurup verilenlere uygun olarak bir problem kurup çözelim. Bitirdiğinizde devam edelim. Üçüncü problemi kurup çözdüyseniz dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü problemimizin verilenleri eksilen 27, fark 28. Bu verilenlere uygun olarak bir problem kuralım. Kurduğunuz problemde neyi bulmamız gerekiyor ve hangi işlemi yapacağımıza karar verelim. Daha sonra da problemi çözelim. Şimdi videoyu durdurup verilenlere uygun bir şekilde problem kurup ve çözelim. Bitirdiğinizde devam edelim. Dördüncü problemimizi kurup ve çözdüyseniz son problemimiz verilenler yaşları toplamı 34, 17 yaşında. Verilenler bu şekilde. Şimdi bu verilenleri kullanarak bir tane problem hikayesi oluşturalım. Daha sonra neyi bulmalıyız ve hangi işlemi yapacağız karar verip problemimizi çözelim. Şimdi videoyu durdurup 5. problemi kurup defterimize çözelim. Bitirdiğinizde devam edelim. 5. problemimizi çözdüyseniz bugünkü matematik çalışmalarımız bu kadardı. Şimdi sıradaki dersimiz Sudoku dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün sizlerle Sudoku çalışması yapıyoruz. Sudoku tablolarımızı hazırlayalım. İsterseniz deftere dörder karelerden oluşan Sudoku tablomuzu çizebilirsiniz. İsterseniz de size gönderdiğim Sudoku tablosunu çıktı alıp kullanabilirsiniz. Hazırsanız Sudoku sorularımıza geçelim. Sizlerle de canlı derste konuştuğumuz gibi Sudoku çalışmalarımızı iki tane yaptık. Bir tanesi kolay ve bir tanesini zor olarak ayarladım. Önce kolay Sudokumuzu çözelim. Tablolarınız hazırsa sayıları yerleştirelim. Birinci satırda 1 ve 3 sayıları var. İkinci satırda 4, 3, 1 sayıları.
Üçüncü satırda 3, bir tane boşluk bırakıyoruz. 2, 4 ve son satırda da sadece 4. Şimdi videomuzu durdurup verilen ipuçlarına göre kolay sudokumuzu çözelim. Bitirdiğinizde devam edelim. Kolay sudokumuzu tamamladıysanız şimdi zor sudokumuz için hazırlık yapalım. Boş tablonuz hazırsa sayılarımızı yerleştirelim. Birinci satırda en sonda sadece 2, ikinci satırımızda 1, üçüncü satırımızda 4 ve en son satırda da 4 ve 3. Zor sudokumuzdaki ipuçlarımız bu kadar. Şimdi videomuzu durdurup sudokumuzu çözmeye başlayabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Sudoku çalışmamızı tamamladıysanız bugünkü çalışmalarımız bu kadar. Bugün içinde yaptığınız defterdeki çalışmaların fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Yeni bir derste görüşmek üzere. İyi günler.